Selamun Aleyküm, hoş geldiniz. Bugün size leziz bir yemek tarifim var değerli arkadaşlar. Tavuklu bamya yemeği difrizden çıkardım. Hem tavuğu hem bamyayı difrizden çıkardım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Öncelikle biraz bamyam var. Şöyle buzluktan çıkardım. Bu şekilde. Bir tane küçük boy soğan var. Bir tane küçük boy soğanı soyuyorum. Soyup doğrayacağım. Bir tane küçük boy soğanı doğradım. Biraz da yarım çay bardağı da sıvı yağ koyup soğanımı biraz kavuruyorum. Bir tane orta boy domatesi soyup küçük küçük doğradım. Domatesi biraz soğanlarla beraber kavuruyorum. Biraz domates kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı domates salçası, biraz da biber salçası ekleyip biraz daha çiğ domates kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Biraz kavurdum. Biraz kavurduktan sonra şimdi üzerine biraz tavuk eti ekliyorum. Biraz tavuk but, kanat, tavuk eti buzlukta yıkamıştım, buzluğa koymuştum. Onu çıkardım, bir sudan geçirdim tekrar. Ondan sonra üzerine ekleyip biraz da böyle tavukla kavuruyorum. Buzluktan çıkardığım bamyaları bazılarını ikiye, bazılarını da üçe böldüm, bu şekilde kestim. İyice tavuğu kavurdum böyle. Doğradığım bamyaları da üzerine ilave ettim. Şöyle. Şimdi üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da kaju baharatı ekliyorum. Bir çimdik de karabiber ekliyorum. 5-6 damla da limon suyu sıkıyorum. Şimdi üzerine yaklaşık 2 su bardağı kaynatılmış su ilave ediyorum. Suyunu ilave edip şöyle bir hafif karıştırıyorum fazla dağılmadan. Çok fazla karıştırmıyorum dağılmasın diye. Şimdi üzerini kapatıyorum, kaynamasını bekliyorum. Evet, kaynıyor. Güzel fokur fokur. Şimdi altını hafif indiriyorum. Böyle kısık ateşte pişiriyorum. Tekrar kapağını kapatıp kontrollü bir şekilde pişiriyorum.
Biraz piştikten sonra şimdi sadece bu butların derisini böyle çekince hemen geliyor, derilerini alıyorum. Şöyle çatalla kontrol ediyorum. Tavuk piştiyse zaten pişmiş oluyor. Bir 5 dakikası daha var arkadaşlar. Şöyle bakın çatal, evet pişmiş gibi ama bir 5 dakika daha pişireceğim. Ondan sonra hem biraz suyu da azalır. Ondan sonra ocağı kapatacağım. Servis yapacağım. Evet, yemeğim dinlendi. Hemen servis yapayım. Evet, işte tavuklu bamyam, bakın çatalla böyle tavuğu güzel pişmiş. Nasıl da pişiyor. Bakın nasıl da pişmiş. Ne kadar da güzel görünüyor. Tavuklu bamya yemeğim pişti. Hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.